Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kruvasan poğaça tarifim var. İsterseniz kruvasan poğaça deyin, isterseniz börek deyin. Gerçekten çok lezzetli oldu. Daha önce paylaşmıştım. Çok güzel geri dönüşler aldım. Sizlerin de mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Hemen tarifin yapım aşamasına geçiyorum. Bir paket maya, bir tatlı kaşığı şeker, bir su bardağı ılık su, bir su bardağı da ılık süt ekliyorum. Daha sonra hemen yumurtanın akını karışımın içerisinde sarısını üzeri için ayırdım. Bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Yine unu da su bardağı ile ölçüp koyuyorum arkadaşlar. İlk önce dört su bardağı ekliyorum. Üzerine de bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Spatulamla şöyle toparlıyorum. Hamurun kıvamına göre gerek görürsem yine un ekleyeceğim arkadaşlar. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Poğaçalarımızın yumuşak olması için hamurumuzun mutlaka yumuşak olması gerekiyor. Fazla hamuru sert yapmayalım. Aksi takdirde poğaçalar çok kuru ve sert olur. Malzeme listesini de ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekleyeceğim. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Hamur biraz cıvık olduğu için bir su bardağı daha un ekledim. Güzelce toparladım. Kıvam aldırıncaya kadar yoğurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamurum yumuşak bir hamur oldu. Hamuru bu şekilde toparladıktan sonra iki üç dakika güzelce yoğuralım. Daha sonra üzerini kapatıp mayalanması için beklemeye bırakıyorum. Hamurum çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şöyle bir toparlayıp maya kokusunu çıkartıyorum. Hamurun tamamından dört adet beze hazırlıyorum. Diğer bezelerin üzerini kapattıktan sonra bezenin bir tanesini tezgahın üzerine alıp elimle birazcık açtıktan sonra oklava ile açmaya devam ediyorum. Azar azar un ekleyerek şöyle bir çay tepsisi büyüklüğünde açıyorum. Çok fazla inceltmenize gerek yok. Bezelerin tamamını bu şekilde açıyorum arkadaşlar. üç tanesini açıp kenara alıyorum. En sonuncu bezeyi açtıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum. Şimdi hemen ilk bezeyi açıp kenara alıyorum ve ikinciyi açmaya başlıyorum.
İçi kat kat ve çok yumuşak bir poğaça oluyor. Mutlaka sizler de bu poğaçayı deneyin. İçerisinde ben margarin kullandım arkadaşlar. Siz isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. yüz gram margarin kullandım. Margarini oda ısısında beklettikten sonra fırça yardımı ile açtığım bezenin içerisine bu şekilde sürüyorum. Diğer üç taneyi de açıp kenara almıştım. Margarini bu şekilde sürdükten sonra hemen açtığım bezenin bir tanesini üzerine kapatıp elimle kenarlarını güzelce düzeltiyorum. Hemen yine buraya da margarinden süreceğim. Bu şekilde sürdükten sonra yine üçüncü bezeyi de üzerine kapatıyorum. Elimle kenarlarını çekiştirerek düzeltiyorum. Eşit şekilde getiriyorum arkadaşlar. Her yerine güzelce margarini sürelim ki ara katları böyle tel tel ayrılsın. Şimdi artık en son bezeyi üzerine kapatıyorum ve elimle kenarlarını güzelce düzeltiyorum. Şöyle yuvarlak şekile getirelim. Elimizle biraz daha çekiştirerek büyütebiliriz. Bu şekilde ayarladıktan sonra bir rulet yardımı ile ilk önce dörde bölüyorum. Daha sonra sekize bölüyorum. sekize böldükten sonra böldüğüm parçaları tekrar birer kere daha bölüyorum. Ve içerisinde peynir kullanıyorum arkadaşlar. Ben e, poğaçayı peynirli hazırladım. Siz isterseniz patatesli de yapabilirsiniz. Burası arzuya bağlı. İç malzemeyi arzunuza göre ayarlayın. Ben biraz beyaz peynir kullandım. Tek tek uğraşmak yok. Çok kolay bir şekilde yapılıyor ve ara katları da böyle kat kat oluyor arkadaşlar. Yapılışı çok kolay ve çok lezzetli bir poğaça. Mutlaka sizler de deneyin derim. Bütün parçalara peyniri koyduktan sonra aynen videoda gördüğünüz gibi sarıyorum. Hepsini bu şekilde sardıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum.
Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız videomu izledikten sonra abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Havalar çok sıcak olduğu için tepsi mayası yapmadım. Yapım aşamasında zaten mayaya geliyor arkadaşlar. Hemen yumurta sarısını sürdükten sonra fırına veriyorum. Üzerine isterseniz çörek otu, susam veya mavi haşhaş kullanabilirsiniz. Şöyle yakından gösterdikten sonra hepsini tepsime yerleştirdim ve üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırınımda güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Fırınımı alt üst ayarına açtım. Her fırın farklı oluyor arkadaşlar. Bu yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde pişirin. Herkes kendi fırınının ayarını daha iyi bilir. Üzerlerinde biraz çörek otu kullanıyorum. Çörek otunu da ekledikten sonra poğaçaları pişirmeye gönderiyorum. Poğaçayı fırından çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişmiş, nar gibi kızarmış ve yumuşacık oldu. Şöyle hemen alıp sizlere yumuşaklığını ve iç dokusunu gösterdikten sonra artık videomun sonuna geliyorum. Gerçekten çok güzel bir poğaça oldu. Deneyecek olan herkese buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Şöyle bir içini göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi içi kat kat ve yumuşacık bir poğaça. Siz videomun son halini izlerken artık ben veda etmeye geçiyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.